Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar ve bugün sizlerle beraber Astor Enerji'nin yeni hafta sonu detaylı teknik ve e, aracı kurum çalışmasıyla karşınızdayım. E, bugün de aslında nokta atışı yapmış olduğumuz bir gün olarak e, geçirmiş olduk. E, günlerdir takip ettiğimiz Fibonacci çalışmalarının bugün yeniden e, çalıştığını görüyoruz. Volatil hareketler Astor Enerji özelinde gerçekleşti. Baktığımız zaman da hem yukarı yönlü hem aşağı yönlü e, fiyat hareketliliklerin gerçekleştiğini gördük. E, bu anlamda da geri dönüş noktalarına şöyle baktığımız zaman da destek anlamında yine bizim Fibonacci çalışmamız, bakın tam bir temas var. yüz otuz dokuz nokta altmış seviyesine alım. Yukarı yönlü hareketlerde yüz elli liraya tam bir temas var. Satış baskısı. O anlamda seviyelerimiz muazzam çalışmakta. E, gün sonuna baktığımız zaman fiyat kapanışı anlamında beş günlüğün üstüne kapanış devam ediyor. Bu anlamda da momentum gücünü elinde bulundurmakta. E, endeks hafif bir düzeltmeye gitti. Ondan da satış baskısının kapanışa doğru yedi. Hiçbir sıkıntı yok. E, şu bu haftadaki hareket tamamıyla e, baktığımız zaman da beş günlük hareketli ortalama üstünde güç toparlanma hareketidir arkadaşlar. E, şu görüntüde de e, yüz kırk beş nokta beş seviyesi üstünde gün içerisinde saatlik bir kapanış yapsın. Yukarı yönlü hareketlerde bir ivme artışı kesinlikle görebiliriz diye ben düşünüyorum. Şöyle Tradematik iki indikatörümüz var artık. Şu şekilde baktığımız zaman da, da buradaki indikatörümüzün de çok güzel çalıştığını söyleyebiliriz. Bakın üst tarafa geldiğinde sat sinyali üretiyor ve düzeltmeye gidiyor hisse. Baktığımız zaman da burada tamamıyla bu hafta içerisinde stabil bir görüntüde çalıştığını görebilmekteyiz. Daha geçmiş dönemlerde de aynı şekilde güzel bir performans sergilemiş. Buradaki indikatörümüz, şöyle şeyleri kapatalım. Şu aşırı, aşırı satış durumları haricinde ki o zamanlar endekste de ciddi durumlar vardı satış anlamında. Çok güzel tam temaslarla beraber çalışmaya devam ediyor. Tam aslında trade'lik bir indikatör. E, Tradematik iki indikatörümüz bugün de zaten onayını almış bulunmakta. Bakalım buradaki durum e, önümüzdeki günlerde neler gösterecek. Şu anki e, teknik görünümde bir sıkıntısı bulunmamakta. Peki bu hafta bugün kimler almış satmış, bir de haftalık olarak kimlerin aldığını ve sattığına bakalım. Şöyle baktığımız zaman da özellikle alıcı tarafta Garanti'nin ve Denizbank'ın yüzde yirmi beşlik oranlamasıyla öne çıktığını e, görebilmekteyiz. Ortalama maliyetleri yüz kırk iki liralarda. E, daha sonrasında Oyak Global ve Info geliyor. Satıcı tarafa da baktığımız zaman da İş Bankası, Yapı Kredi, Ziraat, Ahlatçı ve Q N B Finans Bank'ın İlk beş sırada bulunduğunu e, görebiliyoruz. Tabii ki daha da detaya inebiliriz ancak ilk beş sıra bizim için yeterli olacaktır. Onun haricinde de benim asıl önemli olarak gördüğüm yer haftalık periyottaki alımlar ve satımlar. Şimdi şöyle seçelim ve filtrelemeyi uygulayalım. BOFA alım tarafında, evet. Şimdi BOFA'nın alım tarafında olması, Info'nun işte Global'in alım tarafında olması bir tık önemli. Ancak asıl alım Denizbank'tan gelmiş. yüz elli dokuz nokta elli beşlik ağırlıkla beraber yüz kırk bir nokta on altı maliyette malı topladığını görebilmekteyiz. Bu hafta aynı şekilde de BOFA tarafında alımın e, yüz kırk iki liralarda gerçekleştiğini söyleyebiliyoruz. İlk beş satıcıya bakalım. İlk beş satıcıda Ziraat, Vakıf Yapı Kredi, yani küçük yatırımcının burada birazcık döküldüğünü söyleyebilmekteyiz. Özellikle Yapı Kredi yüz kırk yediden karlı bir satış yapmış. Ak Bankası karlı bir satış yapmış. Ancak Ziraat ve Vakıf'a baktığımız zaman da yüz kırk maliyetiyle bu haftayı zarar kapattığını söyleyebiliriz. Bu anlamda da baktığımız zaman da bir silkelenme, dökülme durumu söz konusu olmuş. O da şu iki iğne ucunda gerçekleştiğini ben açıkçası düşünüyorum. Hem dünkü aşağı yönlü iğne ucuyla hem de bugünkü aşağı yönlü iğne ucuyla e, bu durum gerçekleşmiş gibi durmakta. Baktığımız zamanda da e, bu Ziraat'ın, Vakıf'ın, küçük yatırımcının fazla olduğu aracı kurumları olduğunda göz önünde bulundurursak bizleri onaylar nitelikte e, şu an için. Onun dışında şöyle on yapalım kurumları. on yaptığımız zaman da birazcık daha şu listemizde olsun. Ee, daha farklı olarak alıcı taraflarda alt taraflara bakmak istiyorum. Bakın alıcı taraflardaki aracı kurumlar çok böyle bilindik aracı kurumlar değil. Daha çok bu kurumlar büyük fonlar yöneten kurumlardır. Ee, bu anlamda da buradaki o ince ayrıntıya da dikkat çekmek istiyorum. İlk on alıcının ortalama maliyeti yüz kırk bir nokta yetmiş yedi. İlk on satıcının ortalama maliyeti de yüz kırk iki nokta altmış dört seviyesi olarak gerçekleşmiş arkadaşlar. Bu şekilde teknik tekniğin üstüne aracı kurum dağılımında yaptığımıza göre hafta sonu analizimizi bitirebiliriz. Son olarak haftalık görüntüye de şöyle bakalım. Evet, haftalık görüntüde düzeltme e, mumunun e, destek seviyesinden ve direnç seviyesinden geri dönüşlerini görüyoruz. Hiçbir sıkıntı şu an için bulunmamakta. Astor Enerji özelinde zaten hafta başında da tekrardan çalışmalarımız gelmeye devam edecek. Dedikten sonra da bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir başka analiz videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.